Aa salak dur.
Aa! Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ama bugünkü konseptimiz şu. Her hasar aldığımda arkadaşlar korku seviyesi bir level atlayacak ve bunun sayesinde karşımıza farklı farklı yaratıklar çıkacak. Amacımız Herobrine totemini yapıp arkadaşlar onu safımıza çekmek ve tüm korkunç yaratıkları öldürmek arkadaşlar. Aklınıza ne gelirse gelsin, mesela mağara canavarları, inanılmaz şeyler var arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar yeni bir shorts kanalı açtık Ahmet'le beraber, ona da abone olursanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bir de hemen aşağıdan like atın arkadaşlar. Hadi iyi seyirler. Tamamdır arkadaşlar, dünyamıza başarılı bir şekilde geldik. Bu arada şunu unutmayın, sabah olduğuna bakmayın ve birinci seviyede olduğumuza bakmayın. Her an gelip içimizden geçebilirler arkadaşlar. İnanılmaz bir şey var ya. Seviye arttıkça onların sinirlenmesi de artacak. Yani şimdi bile gelebilirler. O yüzden korkuyorum. Bu arada şöyle bir şey var. Şu an ilk seviyede olduğumuz için hiçbir şekilde güneş batmayacak. Vurma! Vurma!
Aa!
Vurma, seviye atlayacağız salak. Ahmet Allah belanı vermeye ya. Seviye 1'in çeyreğini fullledik.
Unuttum ya.
Oğlum unutma unutma. Şu
Allah. Adem.
Ahmetciğim bak yapma. Gel şuraya, gezeceğiz gezeceğiz.
Ah ben yedim.
Sen ciddi misin? Ne yap? Gene arttı bak. Dikkatli ol, dikkat dikkat gidelim. Sonra altına yaparsın bak, altına. Tamam mı? Dikkatli.
Yok oğlum ya, ben yapmam alma bana yok.
Ha, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Şuradan bir gidelim. Arkadaşlar köy bulduk, süper. Neyse neyse, köyü boş verin şimdi. Arkadaşlar biz bayağı bir gezdik.
Lan buradaki para var.
Ve şu an seviye 1'in %99'undayız. Görüyorsunuz şurada minicik bir nokta kadar küçüklük bir yer var arkadaşlar. Bir hasar...
Gidelim ya.
Al işte. Al işte bak, ben diyorum. Ben diyorum arkadaşlar. Bu Ahmet'le bir yere gidilmez. Git lan şuradan, git lan. Seviye 2 yaptı ya. Of, ne yapacağız biz? Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şuna bakın. Güneş oynuyor artık, akşam olabilecek ve akşam olmasına çok az kaldı. Ahmet, Ahmet Allah belanı vermesin senin. Bir hasar almak. Bir hasar alsan geçecek oğlum.
Öleceğim.
Arkadaşlar bu çocuk saf ya. Bu çocuk biraz saflık var bunda.
Öleceğim öleceğim.
Öleceksin mi?
Evet.
Ne öleceğini?
Iron Golem var.
Kaçıyor mu? Şey, hasar verdim sana. Vermemiştir çünkü.
Yumruk tutuyorum. Hayır. Ver.
İyi iyi tamam. Kaç? 3 blok yukarı çık. Ha, aferin. Yumruk atıyor ya. Sen onu öldür Ahmet, o sana ceza olsun, sen öldüreceksin onu.
Ah! Aa, diyor.
Ahmet koş koş ya, Allah aşkına sen ne yapıyorsun? Bak al işte, çeyreği gene doldu, çeyreği çeyreği, ne yapacağız ne yapacağız? Neyse aslında çok hasar aldı ama çeyreği doldu bir yandan da. <gasps> Kır şunu, tamam, korktum korktum vallahi korktum. Şey girmemek lazım, tamam, akşam olursa biz bittik, onu söyleyeyim Ahmetciğim.
Bak oyuncular var burada.
Biz bir yemek kasalım, çok güzel bir yemek kasalım.
Oğlum akşam oluyor.
Akşam oluyor harbiden lan. Ahmet yerin altına mı yatsak? He, yerin altına yatalım.
Ah, donuyor.
Lan lan hayır hayır, gel şuraya gel şuraya gel şuraya gel şuraya.
Donuyor. Kaç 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 şunu.
Oğlum gel.
Ah.
Dur arkadaşlar biraz daha ilerledi bar ya. Neyse yapacak bir şey yok artık. Bir kere vurdum Ahmet'e de. Yapacak bir şey yok. Ahmet acil acil, akşam oldu, dur. Şunu öldürmemiz lazım. Bunu öldürelim. Sonra yüksek bir yere bir şeyler yaparız.
Böyle.
Gel lan buraya. Aa!
Hayır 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 arkadaşlar, %50'yi geçti şu anda.
Allah.
Biz büyük bir salaklık yapmış olabiliriz. Allah, şimdi şuraya atladık. Gel lan buraya, gel gel. Kimsin oğlum? Kimsin? Aa, sen.
Oh!
Sen Ahmet kaç. Ahmet.
Vallahi fall demek yiyorum, yatak koydum.
Ahmet biz en iyisi bir kaçalım. Aa, aa! Ahmet o ne?
Ah!
O ne? Geliyor geliyor geliyor.
Ah!
Vallahi geliyor. O ne lan?
Al al, sağdakine bak sen.
Ahmet bir dakika, ne oluyor ne oluyor? Nerede nerede? Sağdaki nerede?
Orada kafalar var.
Oraya gitmeyelim bir saniye. Ahmet geliyor, koş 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 koş. Ahmet dur, bakacağım. Bakacağım, orada mı hala? Orada mı?
Bizi aldı.
Vallahi orada. Vallahi orada. Vallahi dur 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 dur, gitme lütfen, gitme lütfen lütfen lütfen.
Aa!
Gene mi hasar aldın sen? Aa, seviye gene arttı, kaç. Kaç, geliyor vallahi geliyor. Arkadaşlar sinirli olan bir tane canavar geliyor bile. Ahmet gel bir şu. Aa, aa! Ne oluyor?
Hayır, hayır.
Ne oluyor? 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 Aa, bir dakika, git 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 git.
Yerin dibine gir.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar çok korkuyorum. Dur dur dur, git git git. Aa!
Aa, salak dur.
Aa! Aa, 3. Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Oğlum öleceğiz, gel gel, takip et. Oh, vardım var.
Dur dur, şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Gel gel. Aa, aynısı lan.
Lan nerede?
Bir dakika, şuradakine gidelim gel. İlk onu gördüm ben. Ahmet dikkat etrafına ha.
Adem.
Şurada bir tane daha bir şey var. Vallahi arkadaşlar altımıza edeceğiz oğlum. İnanılmaz bir şey. Çok korkunç, yemin ederim. Bu videoyu izlerken sesi kısın bence, öyle izleyin. Bismillah. Selamünaleyküm. Bu ne? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor arka? Ne oluyor oğlum? Tövbe estağfurullah, kaç. Ahmet. Arkadaşlar şu şeyi kırdık. FPS düşmesi gitti de. Bir saniye Ahmet, gezmemiz lazım bizim daha çok. Gel şuradan doğru gidelim. Ondan sonra bir maden inelim.
Oğlum ya.
Madenden çok korkuyorum vallahi arkadaşlar. Dur şöyle bir gidelim.
Oğlum sen madende buradan kork lan. Orada en azından güvende olacaksın.
Oğlum ne güvende olması, kırarlar geçerler lan. O ne la? Köylü var orada, köylü var. Asılmış köylü var. Bir saniye. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yorumlara korku yazmayı unutmayın. Bismillah, ne oluyor? Ne oluyor? Şunları kıralım.
Bu ne?
Kıralım şunları. Belki işimize yararlar. Aa, süs yaparız elimize. <laughs> Ne diyorsam artık ona.
Oğlum sence süs olur mu bunlardan?
Ya olma. Aa, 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 kaç, kaç.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Bir şey çarptı, bir şey çarptı, gel.
Eğer o çarptı sen
<laughs> Ahmet ben oraya gitmem Ahmet. Ahmet ben oraya gitmem.
Abi ben içmem.
Ben hiç gitmem.
Ben daha çok içmem.
Ben hiç gitmem. Arkadaşlar kulağınızı biraz acıttıysam özür dilerim. Biraz çok bağırmış olabilirim ama vallahi çok korkunç arkadaşlar. Neyse hadi bakalım şöyle bir gezelim biraz daha. Hadi madene inelim hadi.
Adem takip et, takip et, takip et. Hiç buraya gitme.
Heh, tamam.
Gel.
Aynen gidelim.
Takip et. Burada ne ışığı var lan?
Aa, birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi.
Bak. Vallahi geldi, geldi.
Suya koş, suya koş, suya. Ya da suyu boş ver lan. Suya girsek gene yakalar. Maden.
Ah ses geldi. Vallahi ses geldi. Ah, hasar aldım.
Islık sesi geliyor, ıslık sesi geliyor.
Hasar aldım.
Aa! Aa!
Ah, ah, ah.
Kaç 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 kaç.
Ah, suya atladım, suya atladım, suya atladım. Git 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 git, nerede? Ya Ahmet suya gel, suya suya atla atla. Ahmet suya atla.
Dur.
Kalbim güp güp atıyor, güp güp atıyor. <laughs> Oğlum.
Bu ne lan?
Sabah oluyor, tamam. Sabah oluyor. Tüyler diken diken arkadaşlar. Ah, tamam. Güzel gitti.
Allah bismillah.
Gitti. Tamamdır. Ah, rahatladım.
Oh, altıma yapıyorum.
Vallahi rahatladım. Ahmet şimdi arkadaşlar bize lazım olan şey 9 tane altın bloğu, bir tane nether taşı. Ah, ah, ah! Ne oldu? Tövbe estağfurullah. Kaç kaç kaç. Ahmet ne işin var lan burada? Tövbe tövbe.
Oğlum öldüm öldüm.
Tamam.
Seviye yükseldim.
Sabah oldu. Ahmet geliyorum. Ne oldu?
Arkana bak, arkana bak.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hiçbir şey yok orada. Hiçbir şey yok.
Yok ki.
Ahmet bu arada sana bir şey söylemek istiyorum. 10 seviye geldiği an her tarafımız her şeyle sarılı olacak ve her seviye Herobrine'e 100 can daha ekliyor, tamam mı?
Evet. Oha.
İşte seviye bu yüzden artmaması lazım. O yüzden ben sana bağırdım o kadar ilk başta. Gel yavaş yavaş inelim şuradan Ahmet. Şimdi altın kasmamız lazım. Bayağı bir altın lazım bize. Bayağı bayağı bir. Gel şuradan bir maden inelim Ahmet.
Gel yapıları araştıralım. Niye madene iniyorsun?
Yapıları.
Madene daha güzel.
Tamam tamam, madene inmeyelim. Ama şimdi madene inmemiz lazım çünkü şöyle bir şey var.
Allah. Oğlum yapılardan.
Herobrine'i öldürmemiz lazım onlardan kurtulabilmemiz için. Aha. Ahmet gel gidelim şuradan. Şimdi ooo.
Ah, ah!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Arkamıza bak sadece. Ah!
Ah!
Abi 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 gel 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 gel.
Geliyorum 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 Ahmet. Ahmet jumpscare attı bana. Arkadaşlar tekrar özür dilerim.
Ah, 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 ah.
Dur geldim geldim geldim.
Daha kötü, daha kötü burası daha kötü.
Aa, bu ne?
Gel.
Altın blokları var. Altın bloklarını kazmamız lazım bizim. Altın blokları var. Bakayım.
Dur.
Pistol mü?
Bu ne?
Pistol güzel güzel güzel. Kılıç da var. Alalım kılıçları falan. Bak başka mermi var. Güzel güzel. Altın blokları var oğlum. Çok iyi. Allah.
Oğlum.
Bu ne oğlum? Tövbe tövbe. Ne yapacağız biz? Ne yapalım? Herobrine de artık gelmeye başladı arkadaşlar.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Aha bak orada. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok artık. Kör oldun sen. Ahmet sende demir kazma var mı? Lütfen olsun. Lütfen olsun. Lütfen. Var mı Ahmet? Var mı?
Var var.
Ver. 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 Hayır. Demir ver.
Hadi aldım.
Demir ver. Demir. Ha, kaz içinde arkadaşlar.
Tamam.
Bunları kazacağım. Bu altınlar bize çok gerekli. 3 tanesi tamamlandı. Kaldı 6 tane. 6 tane de bulduktan sonra Allahu Ekber. Ahmet maden daha dar. Daha iyi. Gel madene iniyoruz. Gel. Gel madene. Gel. İneceğiz. Hadi bakalım.
Var yok, bir şey var.
Biraz da yemek kasalım Ahmet.
Var.
Hadi koş. Arkadaşlar orada mezarlık gördüm ve altında bir sürü altın falan var. Onları gidip bir kazacağız şimdi. Bakalım inşallah. Yani musallat olmazlar bize.
Hadi.
Musallat olurlarsa seviyeyi direkt atlar çünkü. Bir saniye, az önce ben hasar aldım değil mi? Evet, az önce ben hasar aldım arkadaşlar. Ve evet 4.
Ben de aldım.
seviyeye çıkacak. Evet. 4. seviyeye çıkacak ve içimizden geçecek. İçimizden geçecekler. Allah.
Tavuk yumurta.
Sen atmadın onu. Ne attı?
Ha.
Ahmet arkana bakma. Ahmet.
Ah, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Ha, ah! Bak gelme ya abi, gelme gelme işte. Ahmet sende ok var mıydı? Ok sesiydi çünkü o.
Var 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 var.
Tamam korktum vallahi korktum.
Al al.
Gel şuradan bir girelim Ahmet. Allah Allah.
Oğlum yanında Herobrine Abi.
Evet.
Adem dur. Su var. Su var arkada.
Ahmet, şuradaki altınları kazanalım gidelim, defolup gidelim buradan, tamam mı?
Su var.
Şu altını alalım, defolup gidelim buradan.
<laughs> Hasar
Ne? Bir dakika şunu da alayım, tamam. Zümrütleri falan da alacağım Ahmet. Hasar alma diyecektim de geliyor. Geliyor geliyor, gelmekte olan geliyor. Nerede? Nerede?
geliyor, geliyor. Gel.
Geldi geldi.
Adem.
Nerede? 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 Nerede?
Orada, orada, orada. Mağarada, orada.
Göremiyorum göremiyorum göremiyorum. Koş koş koş.
Şurada mağarada, mağarada.
Nerede?
Şurada, şurada.
Nerede?
Arkamda var.
Geliyor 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 geliyor.
Şurada. Abi. Ölme.
Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaç Ahmet Ahmet. Ahmet.
Aa!
Ahmet kaç, seviye atlayacağız. Seviye atlayacak. Kaç kaç, geliyor geliyor geliyor.
Abi özür dilerim.
Aa! Suyun altına gir, suyun altına, suyun altına.
Bismillahirrahmanirrahim. Suyun altına geçme. Suyun altına geçme.
Gidene kadar bekleyeceğiz. Oğlum bu ne, çok hızlı. Arkadaşlar suda bile hızlı olduğunu bilmiyordum bunun.
Geliyor.
Bir saniye, hızlı hızlı hızlı.
Geliyor.
Geliyor, gitti. Tamam gitti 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 gitti. O evet. Seviye 3'ün sonlarındayız Ahmet ve 4 tane altın bloğumuz var. Son 5 tane altın bloğu, bir tane netherite ve bir de çakmak lazım işte.
Ulan zombi geliyor.
Bir de redstone ışığı falan lazım arkadaşlar.
Abi ben şimdi yapacağım şimdi gidiyor.
Onları da aldıktan sonra Herobrine'i çağıracağız ve Herobrine içinden geçeceğiz. Evet.
Buraya zaten bizim yanımızda.
Yani.
Oha mızraklı. Çüş.
Aa bir dakika. Herobrine içinden geçmeyeceğiz ki ya, yanlış söyledim pardon. Herobrine'in neydi onun ismi ya?
Bizim
Totemini yapıp onu yanımıza çekeceğiz. Anladın?
Evet, bizim dostumuz o.
Evet evet. Bizim dostumuz olduğu zaman da o canavarları hepsini avlayacağız. Aha. Ahmet burada şey gel gel, burada da altın vardı.
Mızrak geliyor.
Gel gel. Burada altın bulmuştuk hatırlıyorsan. Aha bak burada var bir tane.
Gel. Mızrak altına falan kalkıyoruz. Bak.
Nerede? Burada yok. Bakalım buraya da arkadaşlar. Hepsine bakalım ya, hepsine.
Burada yok abi.
Allah yanıyordum. Aa canım gitti biraz. Neyse. Çok az gitti, bir şey olmaz herhalde ya. Tamam şöyle bir bakalım Ahmet bunun hepsinin altına.
Burada.
Gelmeden, kimse gelmeden almamız lazım bundaki altını. Bakalım. Bunda yok, altın yok mu ya? Hayır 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 hayır. Altın lazım bize arkadaşlar. Altın olmazsa sıkıntı çünkü. Yok yok.
Adem, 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 Adem.
Yok. Ne var?
Bana bak.
Korkuttun. Korkuttun evet. Aha altın burada, altın burada, vallahi burada. Tamam aldım. Güzel Ahmet. Şimdi buradan defolup gidelim. Gel. Adamın mezarını niye çalıyorsun Ahmet? Şimdi maden ineceğiz. Son 3 taneyi de bulduktan sonra arkadaşlar madenden çıkacağız. Sonra da bir Nether'a gitmemiz lazım. Aslında yıkık portal bulursak yol üstü yıkık portaldan toplayacağız arkadaşlar. Oh tamamdır tamamdır. Şöyle bir gezelim Ahmet biraz daha. Hadi arkadaşlar biz maden bulalım. Ne oldu? Ne oldu?
Bir tane beyaz yüzlü bir beni kovalıyor şu anda.
Geliyorum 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 geliyorum.
Abi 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 gelme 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 gel geldim.
Bakayım. Ah ah!
Sana bak.
O ne? O ne? Balon o, balon o.
Oğlum kafa var.
Kaç kaç kaç, balon o. Balon.
Vallahi böyle balona başlayacağım he.
Neyse arkadaşlar sizi fazla korkutmayalım. Biz gidelim biraz altın kasalım. Hadi bakalım, görüşmek üzere, iyi seyirler. Arkadaşlar maalesef ki birkaç kez öldük ve seviye 7'ye geldik. Ama şimdi yeterli kadarıyla altın toplayamadık çünkü direkt yukarı çıktık öldüğümüz için. Ama 18 tane altınımız var. Yani 7 altın bloğuna tekabül ediyor. Sen ne yapıyorsun orada? Kimsin oğlum? Neyse artık korkumuz pek azaldı çünkü bunlardan biraz fazla çıkmaya başladı arkadaşlar.
Gel gel şuna bir at.
Abi bak.
Yok, uğraşmaya gerek yok. Boş ver onu. Şimdi arkadaşlar son kalan iki altın bloğu da gördüğünüz üzere şuradaki yıkık portalla. Şimdi Ahmet hemen bu altın bloklarını yapıyorum.
Gel gel. Dur dur. Şunlara ben bir salça olmak
Tamam mı? Salça ol bakayım sen. Ne yapıyor? Ahmet dur Ahmet. Ha, kayboldu zaten, kayboldu.
Geber lan.
Korkak zaten ya. Aa bak orada da var bir tane.
Nerede oğlum?
Hatta iki tane var bak. Ben diyorum arkadaşlar, bunlar çok çoğaldı. Bizim de korkumuz az. Ahmet bir tane daha geldi sanırım. Neyse umurumda değil arkadaşlar, umurumda değil.
Gel.
Aslında hala biraz korkuyorum şimdi, yalan söylemek gibi olmasın. Ahmet gel. Sende kazma vardı. Şunları kır bakayım. Kır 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 kır.
Dur lan sana attım ya.
Nasıl bana attın? Oğlum yeni yaptın ya sen salak.
Sana attım ben.
Nasıl topladık yoksa diğer alt? Kır bakayım bunları. Ben de şunları öldüreyim arkadaşlar o sırada. Hatta şunlara mı gitsem ya? Yok yok, hiç uğraşmaya gerek. Aa! Geldi geldi, o geldi o.
Aa!
Ahmet öldür öldür onu, öldür onu, öldür.
Gel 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 gel. Öldü. Ne oldu lan?
Tamam. İyi ölmedik Ahmet, iyi ölmedik.
Yok oğlum ölmeyiz, ben var.
Tamamdır. Şimdi bunları da öldürelim. Ahmet ben bir gene korktum.
Ulan.
Kalp güm güm atıyor. Kim? Evet atıyor biraz. Ahmet kır bakayım şunları. Ondan sonra gidelim. Güvenli bir alan bulalım. Oraya yerleşelim. Sonra da yapalım. Çünkü şu an yapmamız imkansız, tamam mı? Biraz daha kasılmamız lazım.
Yap.
Al bakayım, at bakayım altınları. At.
Al bir.
At at at.
Nerede?
İkincisini aldım ben. Tamam şimdi.
Tamam.
Arkadaşlar nether taşımız hazır. Altın bloklarımız hazır. Ve son olarak 4 tane redstone bloğu yapacağız. Redstone bloğu demişim ya, pardon. Redstone meşalesi yapacağız. Sonra da işimiz bitecek. Gideceğiz. Herobrine'i canlandıracağız. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Var mı?
İyi seyirler.
Var mı?
Ne?
Yan bakan var mı?
Yan bakalım, bak şunlar yan bakıyor biraz. Kimsin lan sen? Bak kaçıyor kaçıyor.
Gel ben sana yan bakarım bak.
Öldürürsen Ahmet.
Vuramıyorum.
Kaç kaç, öldüremiyorsun sen onu, öldüremezsin.
Vuramıyorum.
Bak bak bak. Seviye artacak yine. Seviye artması da zorlaştı ha arkadaşlar. Bak kulağım acıdı. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar güvenli bir ev bulduk ve redstone meşalelerini de hallettim. Burada arkadaşlar bir tane ritüel var. Ritüel için bir şeyler satıyor. Neyse yapmaya gerek yok, onlarla uğraşamayız şimdi. Ahmet kimi öldürdün lan sen? Köylüyü mü öldürdün sen?
Bir öldürdüm.
Oğlum yapmasaydın keşke ya. Büyücü falan çıkarsa sıkıntı çünkü. Tamam arkadaşlar.
Ya bir şey olmaz oğlum.
Hadi bakalım şimdi. Buradan nether taşlarını her şeyini aldım. Ahmet çakmağı getir. Çakmağı getir. Getir çakmağı. Tamam hazırladım ben ritüeli.
Allah!
Tamam sıkıntı yok. Çakmağı koy. Çak çakmağı. Hadi bakalım.
Çakmağı yakıyorum.
Yak. Şunu da şöyle bir koyalım arkadaşlar şuraya.
Dön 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 dön.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şunu fark ettik ki bunu yapmak yetmiyormuş. Üstüne bir tane daha totem yapmamız lazımmış. Hadi bakalım onu da yapalım, gelelim. O biraz daha uzun sürecek çünkü Herobrine kafasını yapmamız lazım. Yani fazla uzun sürmeyecek aslında. Tarif var ama yani yapacak bir şey yok. Hadi bakalım görüşmek üzere arkadaşlar. Bu davada siz de varsınız ve bu videoyu izleyerek bizi destekleyeceksiniz. Hadi iyi seyirler. Arkadaşlar geldim şimdi. Daha farklı bir totem yapmak lazımmış. Eskisi değil, daha farklısı. Bunu koyuyorum ve ardından bunu koyuyorum ve bunu yapmamalısın diyor.
Lan. Yapmalıyım.
Evet, bunu yapamazsın diyor daha doğrusu şimdi. Hop geldi. Gel bakayım gel, in aşağı in.
Gel lan gel gel.
Kimsin lan sen he? Kimsin oğlum sen?
Lan.
Lan kayboldu lan. Bir dakika tekrar koyacağım, tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Olmadı çünkü. Niye olmadı? Bir dakika ya.
Adam
Allah'ım ya Rabbim ya. O kadar yaptık arkadaşlar şu totemi. Evet. Elmastan bir tane daha totem vardı arkadaşlar. Ahmet çok zorlanacağız ama bunu yapmamız lazım. Madene elmastan totemi yapacağız. Hadi. Evet. O büyük an geldi. O büyük an geldi. Koydum. Kır şunu. Koydum. Ho! Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Hiç bilmiyorum. Bir dakika, Nether yıldızı lazımdı. Ama Nether yıldızın... Sen Nether yıldızı mı yapıyorsun altına? Tövbe estağfurullah. O zaman neyse, pek kafe takmaya gerek yok. 3, 2, 1. Arkadaşlar oradan gittik. Şimdi bir saniye şunu bir öldürelim. Ahmet öldürsene şunu. Tamam.
Geber lan.
Arkadaşlar oradan gittik şimdi. Başka bir yerde deniyoruz.
Ya.
Hadi bakalım. Hop.
Bunlar gene bir bırak.
Aynen gene peşimizi bırakmadı bunlar. Deniyorum. Deniyorum. Arkadaşlar geldi. Oğlum gel lan buraya. Gel lan. Gel.
Geber lan.
Geliyor geliyor geliyor. Yürü Ahmet. Ahmet geliyor.
Oh. Hadi. Ne oluyor?
Allah bunlar ne oğlum?
Sandıklar
Bu sandık da çağırmış yanına. Hayır. Gel oğlum gel.
geber lan Herobrine.
Allah çok vuruyor çok vuruyor çok vuruyor çok vuruyor Ahmet.
Geber. Oğlum amacımız seni öldürmek değildi.
Ahmet öldün sen. Bir tık. Öldüreceğiz tamam mı?
Yok.
Öldürdükten sonra bizim tarafımıza geçecektir inşallah. Bak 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 gelişe bak gelişe. Allah bak.
Öldü.
Bunları niye yanında çağırırsın anlamadım. Ahmet öldür şunları, öldür, çok vuruyorlar. Gel lan sen kimsin oğlum?
Benim eşyalarım gitti.
Sen kimsin lan?
Herobrine.
Hı?
Adem sen onları oyala, ben Herobrine'i öldürüyorum.
Allah vuruyor, çok vuruyor çok vuruyor. Arkadaşlar bunu bir türlü öldürmemiz lazım bizim. Hadi gel. Oo çok vuruyor. Ahmet bu can dolduruyor. Acilen öldürmemiz lazım. Acil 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 vur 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 vur.
Oğlum enayi bize vuramıyor bile, çok korkuyorum. Bunlar yani
Aa bak bir şey oldu, titriyor titriyor Ahmet. Ahmet saldırıyor, bir şey saldırıyor.
vuruyor.
Dur. Öl lan öl lan. Hadi bakayım.
Geber geber, öldü öldü.
Hadi. Hadi. Öldü. Öldü. Ahmet onu bana ver. Acilen bana ver. Bana başarım verdi. Büyük ihtimal ben giyince bir saniye.
Al al al.
Üstteki yazı kalktı arkadaşlar. Giyiyorum. Giydim. Ahmet. Kreatife geçtim. Ahmet.
Adem.
Lan Ahmet sen de geçtin.
Adem. Ne geçtim?
Ahmet. Bu dünyanın koruyucuları biz olduk lan. Şimdi tüm o korkunç yaratıkları öldürüp tüm dünyaya biz hükmedeceğiz Ahmet. Onların yerine biz geçeceğiz biz.
Adem.
<laughs> He.
Adem bize ben.
İzliyorum. O ne lan?
Bak Herobrine oldum.
<laughs> Evet.
Lan hayır.
McDonald's taşıyan Herobrine neyse. Arkadaşlar o zaman daha çok böyle video izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan kartları tıklayarak diğer videolarıma da ulaşabilirsiniz. O zaman arkadaşlar tüm canavarları yok ettiğimize göre, dünyayı barış haline getirip kendimizin krallığını başlattığımıza göre sonraki videolarda görüşmek üzere.